İşte gizemli ayak izlerini takip ettik.
Korktum da işte yapma.
Anne!
Dur.
Tavuk var.
Ne gelmişiz, inanamıyorum. Ne yapalım, kaçın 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 peşine. Brr Patapim geldi.
Ya yeter artık.
Yürü maymun.
Arkanıza geldi, arkanıza geldi, arkanıza.
Ay beni sakın.
İşte gizemli ayak izlerini takip ettik. Şu işte o gizemli ev.
Kuzeyberk. Hadi. Hadi gidelim Kuzeyberk. Hadi. Korkuyorum ama hadi. Hadi Kuzeyberk.
Anne bence gitmeyelim.
Hadi. Ama bakalım o bizi buraya kadar geldik. Hadi Kuzeyberk. Hadi. Yalnız karanlık bakın. Evet.
Neyse ama bir şey olmaz.
Çok karanlık. Oraya kadar.
Şuraya çıkarım ya.
Ama oraya kadar da çıkamam ben.
Çıkarım bence.
Mümkün değil yani, sen istersen çık. Seni şey yapalım. Kuzey burada. Alabilirsiniz. Ah.
Anne, anne gel hadi oğlum.
Kuzeyberk hadi hadi. Ya ben korktum da işte yapma.
Anne, sen tavuk var.
Dur.
Aa, al ya al. Sen devamlı onun peşindesin.
Tung Tung Sahur gelmiş, durun.
Al al al. Al. Yani artık tamam. Seni istiyormuş. Hadi. <laughs> Hadi. Ay Allah'ım yarabbim. Ay yandım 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 yandım. Ay. Ay ayağıma bir şey battı. Ay ayağıma bir şey battı. Çekil. Çek çekil çekil çekil. Yandım yandım. Tung Tung Sahur. İstersen al. İstersen al. Gel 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 düşersin oradan.
Ay, yendi, yendi, yendi.
Gel. Ay. Ay. Yok artık. Yok artık. Kuzey gizemli evden çıktı.
Seni istiyor. Gitti.
Kuzey.
Seni istiyor. Gitti.
Bak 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 gizemli evden bak bak görüyor musun? Gel hadi gel gel gel. Yanımıza gel. Gel.
Burası Tung Tung Sahur'un eviymiş. Biz Tung Tung Sahur'un evine gelmişiz. İnanamıyorum. Ne yapalım? Kaçın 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 peşinize gelmeden kaçın. Kaçın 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 peşinize gelmeden kaçın.
Neyse. Anne.
Kuzeyberk, Tung Tung Sahur çok kızdı evine geldiğimiz için ya. Ne yapacağız şimdi?
Ah, işte o gizemli ev Kuzey. İşte gördün mü?
Üstüne yürüyorum ben.
Çok büyüdü Tung Tung, çok büyüdü, çok büyüdü, çok büyüdü.
Yürüme. Oğlum gel, oğlum gel. Kuzeyberk gelir misin? Kuzeyberk gelir misin?
Çok büyüdü.
Kuzeyberk gel, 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 gel.
Benim takip ediyor.
Evet, seni takip ediyor. Evindeyiz, evinden gitmemizi istiyor.
Ya biz bunu kandıralım bir. Biz bunu kandıralım hadi oğlum.
Hadi biz gidiyoruz.
Ne yapalım buna? Ne yapalım buna?
Ben arabaya binip
Kuzeyberk gel, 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 gel. Ne yapalım buna? Gel, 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 gel. Ay taşı da. Ay, ay, ay taşı da alamadım.
Dur ben alayım.
Çekil, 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 çekil. Senle biz ikimiz o eve bakamayız, tamam mı?
Bakın.
Şimdi Brr Brr Patapim geldi.
Oh, o da orada.
Ya yeter artık.
Aman tanrım. Kuzeyberk yürü, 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 gidelim.
Ben bağıracağım. Ben bağıracağım.
Yürü. Kalk. Kalk, kalk.
Arkanızdan geliyor, sizi takip ediyor, sizi takip ediyor.
Ay ben buna dayanamayacağım artık. Hadi.
Peşinizde, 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 kaçın, kaçın.
Gitti mi?
Hayır, hala peşinizde gitmedi. Kaç, kaç, kaç. Geliyor, geliyor, geliyor. Yanına geliyor Kuzey, kaç. Ha, sürekli peşinizde, kaçın, kaçın, kaçın.
Bakalım Kuzey.
Kaçın, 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 kaçın.
Şuradan bakacağım.
Kaçın. Bakalım nerede?
Neredesin oğlum? Tellere gitme, orada tel var.
Evin önünde yine, evin önünde. Evine girmenizi istemiyor.
Bana bak, sana evde şeker vereceğim, tamam mı? Git artık eve, git artık. Kuzey bak, şeker vereceğini söyler misin?
Ya şeker vermeyeceğiz sana.
Ama ben ona çikolata falan vereceğim, şeker vereceğim.
Ya oğlum vermeyelim.
Abur cubur vereceğim, söz veriyorum, eve geldiğinde vereceğim, tamam mı?
Anneanne gel. Sakın vermeyeceğim.
Ama verelim oğlum, verelim lütfen, verelim.
Verme. Anne lütfen, komik oluyor.
Ama peşimizde, ben onunla mı uğraşacağım devamlı?
Ama komik oluyor.
Biri elinde sopayla.
Aa!
Kaçma.
Ay, ay, olamaz.
<laughs>
Yine mi geldi?
Öyle bak, oraya geldi.
Ay, hayır hayır hayır. Ben arkandayım. Ben arkandayım oğlum.
Arkanıza geldi, arkanıza geldi, arkanıza.
Ay beni saklar mısın?
Ay.
Beni sakla.
Geldi yine, geldi peşinizde.
Kuzey Berk, beni saklar mısın lütfen? Lütfen. Korkuyorum ben ondan.
Burada yanınızda dans ediyor.
Hala mı?
Evet.
Şu şekeri ver. Şu şekeri ver gitsin.
Hayır hayır, vermem. Vermem ben.
Verdi gitsin, kaçalım dur. <laughs> Kaçalım dur, kaçalım. Kaçalım.
Ben kaçtım.
Hah, evin önünde artık.
Daha gelemez. Tamam.
Bence evimize gidelim ya, bizi takip edecek. Yok. Kuzeyberk, şeker vermemiz gerekiyor.
Hayır, ben vermem.
Ama lütfen verelim. Eve kadar bizi takip ederlerse ne yapacağız biz ya?
Ben onların kafasına şeker atarım.
O zaman şekeri vermiş olacaksın.
Anne kafasına.
Ha, gitsinler diye kafasına atacaksın.
Evet.
Ya bence eve gelmesinler, şimdi verelim.
Hayır, şimdi olmaz.
İyi o zaman hadi eve gidelim.
Bizi bekliyorlar. Gel.
Aa, geliyorlar. Geliyor.
Geliyorlar mı? Yine mi geliyorlar?
Aa.
Arabaya bin o zaman, arabaya bin, çabuk bin arabaya, kaçalım.
Lan arabanın içinde. Arabanın içinde.
Arabanın içinde mi?
Hadi bir
Arabaya da mı gelecek?
Araba kilitli. Araba kilitli.
Ne? Kim kilitledi arabayı?
Araba mı kilitlendi? Eyvahlar olsun.
Hii, o mu kilitledi?
Anahtar nerede?
Yoksa içeride mi?
Bilmiyorum. Acaba ne yapacağız şimdi?
O mu kilitledi?
Aa!
Eyvah, kaç kaç kaç.
Gel gel.
Arabanın anahtarını bulmamız lazım. Arabanın anahtarını kaçırdılar. Ne yapacağız şimdi?
Ama tamam, açtı açtı. İçeride oturuyor.
Açtı mı?
Hadi bakalım.
Eyvah içeride.
Bizimle eve gelsin.
Hadi bakalım, bin bakalım.
Geç bakalım.
Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.